Herkese selamlar arkadaşlar. Makro Beyin kanalına hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki en son sizlerle autocomplete'i yapmıştık. Ben birazcık buradaki autocomplete'i değiştirdim. ChatGPT'den de şey aldım, bu hazır bir dataset aldım. Hani tek tek kendim yazmak için bir yüz tanelik veri çıkarttırdım. İşte ben buraya gelip de burger yazdığım zaman aynı şekilde işte burada bir sürü e, burgerle alakalı bir şeyler çıkıyor. İşte lahmacun yazdım, bir tane var zaten. Döner yazdım, çıktı. Tavuk kısmına geldim. Birden fazla bir sürü şey çıktı. İşte aşağı scroll ettik belli bir noktadan sonra falan filan. Onun dışında ufaktan bir arka plana gölgelik koydum. Ee, işte üzerine gelindiği zaman şöyle bir hover efekti vesaire. Normalde ben bu videoda şunları işte tıklandığı zaman işlevlerini yapmayı falan düşünüyordum. <clears throat> İşte e, butona bastık, U R L'e yazıp işte gerekli sayfaya istek atmak vesaire gibi planlarım vardı. E, fakat şeyi fark ettim. Şuradaki giriş yap kısmına bastığımız zaman şu resmin arkasında kalıyor gördüğünüz gibi. Bir böyle bir problem var. Bir de bir e, normalde düzeltmiştim. Sonra dedim ki dur bunu videoya koyayım. Çünkü bir tane daha problemle karşılaştım burayla alakalı. Zamanda yazdığım bir hook vardı hatırlarsanız. E, bir orayı açıp göstereceğim şimdi. İlk olarak bunu nasıl çözebiliriz mesela buradaki problemi? Z, Z-index değerini arttıracağız değil mi? Geldim şuradaki menüye. Buradaki menü container içerisine girdim. Şunların her ikisine de Z on değerlerini verelim. Şimdi baktığımız zaman üste çıktı. Fakat şöyle bir problem var. Şimdi ben buraya tıkladığım zaman evet kapanıyor. Fakat hatırlarsanız ne yapmıştık? Bizim buraya tekrardan tıkladığımızda burayı açıyorduk. Kapalıysa geri e, açıyorduk. Açıksa kapatıyorduk falandı filan da. Ancak şu anki durumda şöyle bir şey yaşanıyor. Bakın şimdi tıklayacağım, açıp kapatacak. Görüyor musun? Bakın bir kere tıkladım. Sadece açıp kapattı. Bunun sebebi şu. Ee, şimdi ben buraya şurasının dışına basıldığı zaman e, kapatma olayını yapmıştım. Burada da aynı şekilde kapalıysa aç, açıksa kapat efekti var. Şimdi ne oluyor? Ben buraya ba- bakın şimdi basılı tutacağım. Basılı tuttum. Mouse over'dan dolayı, mouse down'dan dolayı pardon. Mouse down'dan dolayı şu an tıklandığı anda bizim yazdığımız hook devreye girdi. Bıraktığım zaman da şuradaki yapı kliklenmiş olacak. Burası state değerine bakacak. Diyecek ki ha bak burası false. O zaman ne yapıyordu? Tersliyordu. True'sunu alıyordu. Geri açacak. Şu an ha şu an yapıyor bakın. Şu an bakın basılı tutuyorum. Bıraktım geldi. Basılı tuttum bıraktım geldi. Tamam. Şimdi bunu düzelteceğiz arkadaşlar. Buradaki mantık aslında çok basit bir şekilde düzelecek. Bizim şuraya verdiğimiz ref'leri dışarı çıkartacağız. Yani bu menünün çağırdığı konteyneri alacağız. Tamam. Böylelikle şurası buranın dahil olduğu yer, giriş yapın olduğu kısım. Şuraya ben gelir de bir div açarsam ve şuradaki ref'i alıp şuradan da silelim. Şöyle. Şunu da aynı şekilde alalım.
Buraya taşıyalım. Buraya da gelip ref menu ref dersek. Ondan sonra şunu da include edeceğiz tabi. Tamam. Şunların arasına bir de boşluk bırakalım. Şöyle. Hı. Bu da buraya geldi. Şuradaki gereksiz use ref'i de bir kaldıralım. Use click outside'ın da burada artık bir gereği yok. Ne oldu böylelikle arkadaşlar? Benim artık bütün bir yapıyı kapsayan divime verdiğim için benim şuradaki giriş yapa tıklasam bile hala buranın içerisinde olduğu için yine kapatmayacak. Kapatmadığı için içinde şu anda doğru çalışmasını bekleyeceğiz. Geldim, tıkladım, açıldı. Tekrardan tıkladım, kapandı. Bakın tıkladım, açıldı, tıkladım, kapandı. Tıkladım, dışarı tıkladım, kapandı. Türkçe'ye tıkladım, kapandı. Buraya geldim, kapandı. Şimdi e, videoyu bu kadar kısa tutmayalım. dört dakika olmuş. Bir de şunu yapalım burada. Hani e, ne demiştik bunların her birini yaparken? İşte e, burası bir hook haline getirelim ki farklı farklı noktalarda da kullanalım. Mesela bizim başka ne noktamız var? İşte ben buraya gelip tavuk yazdığım zaman bir sürü yapı çıkıyor. Fakat ben gelip de bunlardan birisine tıklamayıp hani aşağı doğru scroll edeceğim ya da hiç etmeyeceğim. Mesela şuraya tıklamak istiyorum. Tıkladığım anda kapanması gerekir normalde, değil mi? Ama kapanmıyor şu anda. Gelelim aynısını buraya da e, dahil edelim. Ne yapmışız bakın. Bir tane ref oluşturmuşuz. Use click side'ı çağırıp içerisine yapılacak olan metodu geçmişiz. Tamam. Aynı mantığı ben buradan alıyorum. Benim search box'ımın içerisine geçiyorum. Burada çağırıyorum. Şunu da aynı şekilde include edelim. Sadece yapılması gereken şey ne artık? Burada tabii ki de menu ref olmayacak burası. Auto complete ref olsun ismi. Tabii set is open false olmayacak. Bu sefer de buradakini şey yapacağız. Adı nedir? Kapatacağız. Neymiş? Datasının length'iymiş burası. Ona göre açılıyormuş aslında. Ee, o zaman şöyle bir şey daha mı yapsak acaba? Datanın kendisi şu an dolu. Datayı temizleyemeyiz. Ee, ama yapabilir miyiz diye düşünüyorum. Şöyle bir şey yapabiliriz. Gerçi burası içerisinden fonksiyon geçiyor şu anda. Ee, içerisini boşaltmak istesek yanlış bir yol olur. Çünkü bu sefer şeyi de boşaltmamız gerekir. Oradaki yapıyı da boşaltmamız gerekir. Onun yerine sanki en doğru çözüm şu olabilir. Ee, ben buraya gelip de const bir tane de işte e, show set show diye bir tane şey oluştursam. State oluştursam ya. Sanki bu daha mantıklı bir çözüm olurmuş gibi geldi de şu anda. Burası başlangıçta false değerini alacak. Ne zaman şu bu arada o data da şurasıydı arkadaşlar. Bir tane value, bir tane label değerlerinden oluşuyor. Şurada da aynı şekilde value'ya göre to lowercase yapıyorum. Yani amaç şu, şuydu aslında. O garip veriler burada gelecek. Bunları büyüteceğim, küçülteceğim. Ama karşılığındaki gelen label'lar hani baş harfleri büyük bir şekilde. Hani hatırlarsanız ne yapıyorduk şurada? Kapatalım geri. Şu an konudan konuya geçiyormuş gibi oldu ama. Ne yapıyorduk? To lowercase basıyorduk. Her şeye başlar küçük geliyordu ama bunlar normalde istenmez.
Böyle çözdük orayı da. Neyse, devam edelim. Şu set show olayı ne yapacak? Nerede artı hale gelecek? Şurada result'ın içerisinde doldurduğumuz noktada artı hale gelecek. Yani set show geldi burada. True hale geldi. Peki nerede false'a gelecek? Şurada false haline gelecek. Şimdi e, bu arada şuradaki else size yazarken yoktu normalde. Ben sonradan ekledim bunu. Şuradaki şeyi iyileştirirken dedim ki üç harften büyük veya eşitse, şu telefonu bir dakika sessiz alacağım. Eğer ki üç harften büyük veya e, şeyse eşitse üç harfe göstersin, dataları şey yazsın. Yok, eğer ki silmeye başladıysa ve üç harften aşağı indiyse otomatik data setimin içerisinde boşaltsın istedim ben. Şimdi gelelim set show kısmına. Burayı da false'ladık. Şimdi bu show'u da alıp data length ve hatta şöyle yapalım. Ve ne olacak? Show değeri. Şimdi show'un benim true olduğunda burası gözükecek değil mi? Bakalım. Şu an bu arada şeyi de yapacağız. Show'u da şuraya yollayacağız. Set show'da artık burayı include ediyor olacak. Autocomplete ref'i de alacağız. Nereye koyacağız? Bu sefer yine şimdi U L açık olduğu zaman bakın şuraya koyalım, hatta görelim bir. Doğru yazdık değil mi? Heh. Geldim buraya döne tavuk diyelim mesela. Tavuk dedim. Burada bir problem yok. Fakat buraya tıkladım. Şu an bir sorun çıktı. Set is open is not defined. Nerede set is open dedik ki biz? Nerede dedik? Runtime reference. Set show var. Set is open'ın neden oluyor bu şu an? Hiçbir yerde yok aslında. Bir ekranı yenileyelim bakalım. Heh, tamam. Ee, az önceki muhtemelen render olmamış arkadaşlar. Tamam, şimdi tavuk değerine geldim bakın. Tıklıyorum. Herhangi bir problem yok. Dışarıya tıkladım. İstediğim gibi kapandı. Tekrardan geldim. Tavuğa tıkladım. Buraya tıkladım. Input'ta da kapandı. Tabi burada şey problemim de var şu anda. Ee, ben burada gelip de işte buraya tıkladım. Neden buraya tıkladığım anda geri aktif hale gelmiyor? Orayı da yaparız. Sıkıntı yok. Şu an bakın input'a tıklayıp da atıyorum şuraya tıklamıştım. Geri buraya tıkladım falan. Ya da direkt input'un kendisine tıkladım yanlışlıkla. Kapandı. Ve ben buraya harf yazdığım zaman geri geldi. Şimdi orayı da yapalım. Az önceki mantıkla yapacağız aslında. Şuradaki ref'i alacağız. Nerede o? Şuradaki ref'i alacağız. Buranın üst divine şu relative verdiğimiz yere taşımamız aslında yeterli olacaktır.
Tamam, şimdi tavuk dedim. Bakın geri buraya tıklıyorum. Şu anda herhangi bir şey yok. Bakın şuraya tıkladım, kapandı. Yemekleri listele dedim, kapandı. Neden? Çünkü zaten yemekleri listele kısmı bizim butonumuz şuradaydı. Yani eğer ki orası da kapansın istemiyorsam, orada da kapansın istemiyorsam bunu alıp bir yukarı daha taşıyacağım. Böylelikle buton da dahil olmuş olacak. Şöyle açayım. Bakın butona tıkladım, kapanmadı artık. Ben tabi butona tıklandığı zaman kapansın istediğim için bir alta taşıyacağım bunu. Tamam, burası da tamamlandı. Şu an ne kaldı? Videonun süresi bakayım, on dakika olmuş. Ee, şu an yapacağımız ne kaldı burada? Az önce bir şey vardı aklıma gelen. Ha, şuraya tıkladık. Geri tıkladığımızda neden açılmıyor? Burası aslında klik olduğu zaman da otomatik açılmasını şurada text'e bağlı değil de başka bir şey daha bağlı hale getirebiliriz. Onu da bir sonraki videoda yapalım. Şu an bu videoyu on dakikanın üzerine çok da bir çıkartmamış olalım. Ee, hem de ekstradan bir video <laughs> çıkmış olsun. Ee, benden şimdilik bu kadar. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi e, ve abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ek olarak şeyi de söyleyeyim. E, açıklamalar kısmında GitHub reposu mevcut. Oradan indirip takip edebilirsiniz repoyu. Ee, eğer olur da hani atıyorum şuradaki box shadow'ları vesaire görmediyseniz oradan alabilirsiniz. Size kalmış. Ee, o zaman görüşmek üzere.